Bence kuru üzümle de oluyordur. Ev, yeni araba, çok maaşlı bir iş. Pardon. İptal, iptal, iptal. Zenginkoca. Çok zenginkoca. Sağlık, mutluluk, zenginkoca. Daha yeni bir araba. Ondan sonra tatil, bolca tatil. Deniz kenarında villa, yalı, yat, kat. Ondan sonra Uludağ tatili, vazgeçtim. İsviçre tatili. Hayır, her şey. Her şey benim olsun, her şey. Bence kuru üzümle de oluyordur. Ev, yeni araba, çok maaşlı bir iş. Pardon. İptal, iptal, iptal. Zenginkoca.